Benim adım Zeynep Yeşil. Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. İş yerine ben Z'yi buldum. 16 senedir aynı konuyu işliyorum, ben yoruldum. Benim adım Nuriye Belleyici. Anlatırım ben fotosentezi. Sakın şaşırmayın kıbleyi. En sevdiğim ünlü Antara teyze. Benim adım Özgür Şanter. Sigara içenleri yakalarım canlı. Arabayla devreye atarım. Deneyin, bence çok heyecanlı. Benim adım Mithat Dilek. Derste disiplinli olmak gerek. Arkadaşlar şımarmayın. Üzgünüm ama sıfır vermek zorundayım. Benim adım Erdem Girgin. Ben gezerim gergin gergin. Kompresörü bağla sana. Nedir oğlum senin derdin? Benim adım Altan Etkinoğlu. Yeni gelmişim Kastamonu'dan. Çok iyi anlarım ben motordan. Ateş çıktı statordan. Benim adım Abidin Can. Hızlı yaparım ben flip flop'u. Her derste yıldız veririm. Patlatmayın oğlum ne diyordu? Benim adım Rüştü Çakır. İşlerim dersi takır takır. Blok ders bu, çıkmayın teneffüse. Oyun oynamayın, girin size. Benim adım Ahmet Tansu Ercan. Benim dersimde yazı yazacağım. Kitap defter çıkarın. Yoksa birden bağırıp susacağım. Benim adım Pervin Akkaya. Değer verin paya paydaya. Sözlü yapmanın tam sırası. 2 lira getirin sınav parası. Benim adım Abdurrahim Reis. Benim adım Abdurrahim Reis. İçimde var felsefi bir his. Değer bırakıp gidemem yarım. Eğer düşünüyorsan ben varım. Benim adım Nilgün Ceyhan. Kızım topla saçını keserim. Kimya atölyesinde gezerim. Bana deney tüpü getireni severim. Benim adım Murat Erdem. H2O çıkarırım yerden. Yerlere bırakın çantaları. Oğlum şımarma, kıracağım kafanı. Benim adım Yıldız Acar. Öğrencilerim dersten kaçar. Çözeltirim formülü tersten. Susun biraz, kafam şişti sesten. Benim adım Sevgi Berber. Derste bana teacher derler. Bugünkü konumuz ING. Üniversitede oldum birinci. Benim adım Emine Kaplan. Derste telefonla oynamayacağım. Sıranın altında gördüğümü saate bakıyorum, ayar yapmayacağım. Benim adım İlhan Tutkun. Beni gördüğün yerde yutkun. Arabamın markası Duster. Haydi Recep Gencer bastır.